Selamlar YouTube, selamlar canlarım, ciğerlerim. Logar'la beraber ortak kası yaptık. 50 o koydu, 50 ben koydum. Tek seferde vuracağız. Söz verdik birbirimize. Sadece bir sefer vuracağız. Ne verirse. İki yok. Vurduk, aldık, çıktık.
Bu arada ikna eden de bendim 100 bin lira alım konusunda.
Böyle bir delilik yapıyoruz.
Son 2 saattir uğraşıyorum ikna etmeye. O yüzden şimdi vur gelsin.
Kazamız mübarek olsun.
Ya. Hak! <laughs>
Vazgeçtim lan. Hayır, çıkmıyor lan, evet de çıkmıyor.
Aha.
Vallahi çıkmıyor. Hayır yap lan. Heh. Neyse hadi alacağım.
Bırak artık şunu, al artık şunu hadi ya.
Dur. Önce inanman lazım. Tamam.
Ben zaten inanıyorum.
Bekle.
Bekliyorum.
Sen bana güveniyor musun?
Hayır.
Parayı geri almamız lazım babası. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Canlı desteği yaz, iptal etsin.
Bak vallahi para alacağız ha.
Hadi.
İçime doğdu.
Tamam, muz. O ne lan? Bir tane geldi.
Taş siktir lan.
Abi bomboş gidiyor.
Karpuz.
Basma basma, müdahale etme.
Vallahi şu anda bağıracağım beni siken yok mu diye ya.
Bu ne bu?
Vallahi bağıracağım. Amına koy tutsana lan pezevengi çocuğu. Lan kalk oradan pezevenk. Amcık. Kardeşim geçmiş olsun.
Abi 50 bin liramı gönderir misin bana? Ben kabul etmiyorum bunu ya. Bu ne ya?
<laughs> Oğlum.
Oğlum line olmadı. Ya arttır şu beti, ne yapıyorsun?
Para mı var itne?
6 bine satın almayı mı düşünüyorsun sen? Ya saçmalama, çıkart şunu 2000 lira 3000 lira beti çevir.
Ne yapayım? Harbi iyi siktiler abi bizi.
Girecek sürekli, bu ne oğlum?
Harbi diyorum iyi siktiler ha.
Lan bu dolandırıcılık. Sahte siteye yatırsam en azından biraz daha oynarım lan.
<laughs> Harbi diyorum sağlam siktiler ha. Harbi diyorum sağlam siktiler ha.
Ne oluyor?
Ayıp oldu.
Abi bu bonusa girecek, bunu garanti. Bir daha. Ya amına kodumun kalbi, getirsene şu şekeri.
Siktir lan. Oğlum girseydi var ya.
Yani abi kalbin arkasında şeker vardı hep.
Harbi diyorum girseydi.
Ne oluyor?
Hadi lan. Lan şimdi kendimi şey hissediyorum ha. Suçlu gibi hissediyorum amına. Bonusu ben aldım ya.
Ya tamam da böyle bir şey olmaz. Gerçi biz normal, bize doğru bize. Şans olmaz bizde.
Ama. Hadi gel bir çay içelim biz ya.
Ya ne çayı, kurban olayım sana.
<laughs> Gel.
100 bin lira gitti oğlum.
Çay içelim gel. <laughs>
Bakiye yeterli değil diyor. Amına koyayım, 2 dakika önce 100 bin vardı. Evi köyü yıktıracak bana ya.
Bir çay içelim biz. Görüşürüz canlarım.
Bonusa girerse söverim.
Hadi gidelim. Çayı şekerli mi içersin şekersiz mi?
Ben içmiyorum abi çayı. Bana buzlu viski getirin amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım şansımızı sikeyim ya.